Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm sevgili izleyicilerim. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son dersimizde dedik ki daha önceki derslerimizi artık azaltacağız. Tertipli bir şekilde e, Alevi temel inançlarını işleyeceğiz. Onlardan bir tanesi kesinlikle imamet konusudur. Maalesef toplum imamet konusunda çok zayıf. İmam Ali'yi özellikle tanımıyor. Sadece İmam Ali diyor ama maalesef ne özelliklerini biliyor ne sıfatını biliyor. Allah Teala'nın yanındaki makamını bilmiyor, şefaat konusunu bilmiyor ve nice daha birçok konularda çok zayıf. Sadece şahıslar değil, bazen görüyorum dedelerimiz de aynı şekilde, biliyorum diyenler de aynı şekilde. Yani söylüyor bir şeyler ama kaynaklar ve kitaplar ya söylediği yerler çok zayıf. Kur'an'dan zaten habersiz bir şekilde Ehl-i Beyt'i imamet konusunu Kur'an'la birleştiremiyor. Ehl-i Beyt mektebinin dışında, karşısında olanlar zaten imamet meselesini hiç umursamıyor. Dolayısıyla Kur'an'ın birçok imametle ilgili ayetlerden geride kalıyor. Özellikle en son anlattığımız dersimizde Ali İmran suresindeki yüz dört ve yüz beşinci ayet-i kerimelerden ve diğer ayetlerden ne kadar uzak oluyor. Birbirine düşüldüğü için düşmanın istediği o oyuna gelir, geliniyor. Düşmanın hedefi parçalayıp o parça parça ettiklerini yutmak. Peygamber Efendimiz'den hemen sonra bunu yaptılar. Evet, parça parça oldu. Peygamber Efendimiz'in ümmeti ikiye ayrıldı. ikiden dört beş böyle bu şekilde hepsi gruplar haline dönmüştü. Gelelimin bu ayrılıklar, bu parçalanmalar hem Allah Teala'nın gazabına, azabına götürdü. Hem de dünyadaki o sorunları oluşmasına sebep oldu. Şu an dinsizlik, deistlik, Alisiz Alevilik, Ehl-i Beyt'i kenara bırak, onlar da neymiş? Kur'an kenara, Kur'an neymiş? Peygamberimiz, peygamberi inkar etmek. Bu tür şeyler o kadar fazlalaştı. Bu sadece Ehl-i Beyt mektebinin taraftarlarında değil. Belki Ehl-i Sünnet kardeşlerimizin e, inançlarında da tamam bazı farklılıklar var ama bu farklılıklar sonuçta birbirimize düşürmez bizim. Sonuçta dinde kardeşiz. İnnemel mu'minune ihve. Şüphesiz müminler kardeştirler. Evet. Kur'an'a, Allah'a, peygambere inanan herkes nedir? Kardeştir. Bunlar birbirine düşmemesi lazım. Gerçi düşmanlar yaptıklarını yine yapıyorlar, birbirine düşürüyorlar. Asıllar tamamdır. Ondan sonra sen artık peygamberin naibi olarak kimi seçersin seçebilirsin. Herkes istediğini seçsin ve o yolda devam etsin. Ama bu demek değil ki birbirine düşün, düşman olun. Asıl düşman dışarıda belli. Evet, tekrardan aynı cümleme dönüyorum. Allah Teala'nın Kur'an'daki buyurduğu o azaba, o gazaba, o ateşe ümmet yaklaşıyor. Çünkü fırka fırka oldular. Birbirine düştüler. Diğer taraftan Allah Teala dünyadaki azabı nasıldır? Dünyadaki azabı da bir, onların başlarına zalim yöneticilerin getirmesi.
İki, kafirlerin yemi olmaları. Dikkat edin, tağutların boyunduğunun altına, emirlerinin altına girmeleri. Allah Teala'nın rızasından ters kendini ibadet ediyor zannediyor. Halbuki tam tersine kendi nefsine ibadet ediyor. Evet, bunlar da Allah'ın yeryüzündeki azabı. Bundan daha büyük azap olamaz. Bir taş gelip bir başka ölümle ilgili bir olay, bir mesele gelse ondan daha iyidir. Ama yavaş yavaş inancı o batılda derinleşmek, zalimin kuklası olmak, zalimin aynı nasıl diyeyim bir affedersiniz artık konu biraz daha açılıyor. Onun yemi olması kısacası öyle diyelim. Yemi. Yani istediği zaman seni istediği gibi kullanacak. Müslümanlar ne zaman güçlenmek isteseler birbirine düşürecek. Dışarıdan kendisi rahat bir şekilde seni köle gibi kullanacak. Bunları çok net görmekteyiz ama işte nefs bazen izin vermiyor. Bir araya gelip konuşamıyoruz. Bir araya gelip anlatamıyoruz derdimizi. Delillerimizi anlatamıyoruz birbirimize. İşte bu da nedir? Artık hak ve haktan uzaklaşa uzaklaşa, batıla yaklaşa yaklaşa birbirimizi ite ite birbirimizi düşman görmüşüz. Halbuki bizler Müslümanız, müminiz. Sünnüsüyle, Ehlibeyt taraftarıyla, Şiasıyla hiç fark etmiyor. Şimdi asıl çünkü konu daha çok imamet meselesinde Alevi konusunu ben işliyorum. Alevilikte imamet, Alevilikte tevhid konusu olduğu için asıl konum Alevilikteki meseleler. Ama yanında ister istemez diğer inançlardan da, inançlardan da ve bazı görüşleri de burada sunmak zorundayız. Evet, Peygamber Efendimiz'den sonra İmam Ali taraftarları, Ehlibeyt taraftarları İmam Ali ile birlikte on iki tane imama inanır. Fatıma anamız ve Peygamberimizle birlikte on dört tane masum paklara inanır. Yani onlar hatasızdır. Böyle bir inanç. İşte bu inançlardan, bu bölük bölük olmuş zaman içerisinde İsmailiyesi, Zeydiyesi, Fethiyesi, artık hangisini sayayım? Alevisi, Şiası, hepsi. Yani bunlar aslında nedir? Ali taraftarı. Ali taraftarı olduğu için Ehlibeyt taraftarı diyoruz. Ama bunların içerisinde nedir? Örneğin bazıları yedi imamlıdır. Bazıları beş imamlıdır. Bazıları on iki imamlıdır. Yani on ikisini de kabul eder. Bizim gibileri, Aleviler gibi on iki imamı kabul eder. Aynı şu anki Şialar, Ehlibeyt taraftarları. Yani grup grup olmuşlar. Bu grup grup içinde olan gruplardan bir tanesi Aleviler. Alevi yani Ali ve onun evlatlarının yolundan gidenler. Dedik ki İmam Ali Efendimiz ve evlatları Kur'an'ı ve yolu, o dört tane kapıyı bizlere net bir şekilde anlatmışlardır, açmışlardır, tefsir etmişlerdir. Eğer böyle olmazsa, eğer böyle olmazsa Peygamber Efendimiz neuzubillah görevini yerine getirmemiş olur.
Hatırlarsanız Ahzab suresinde daha önce altmış yedinci ayet-i kerimede ve üçüncü ayet-i kerimede anlatmıştık Gadir Hum meselesini. Ne demişti orada Allah Teala? Ya eyyuhar Resul belliğ ma unzile ileyke min rabbik. Ey Resul, sana indireni tebliğ et, ulaştır Müslümanlara. Çünkü muhatap Müslümanlar. Peygamber Efendimiz'e bunu anlatıyor. Git söyle bu Müslümanlara, tebliğ edilecek olan bir şey var. Allah'tan indirilen bir şey var. O nedir? Benden sonra, çünkü ben ölümsüz değilim. Benden sonra Ali vardır. Benden sonra Ali var. Ali benim görevimi yerine getirecek. Ali ve evlatları vardır. Evet, bu tebliği, bu tebliği yap diye emretti. Bu ayet ve buna benzer onlarca ayet. Bir. İkincisi, Peygamber Efendimiz'den elimize ulaşan mutavatir hadis. Tabi mutavatir, bazıları mutavatir, bazıları mutavatire yakın, bazıları mustafiz hadisler, bazıları da artık bazı karinelerle e, güvenilir hale getireceğimiz, kabul edilebilecek hadisler, öyle diyelim. Çünkü hepsi mutavatir değil. Mutavatir az elimizde. Peygamber Efendimiz'den gelen bu mübarek cümleler, bunların hepsi boş olur. Hepsi. Kenara bırakmamız lazım. Yani kısacası Kur'an'ı da Peygamberi de inkar etmemiz lazım. Evet, Peygamber de Kur'an da, yani Allah Teala da hiçbir zaman boş söz söylemez. Kur'an ebedidir. Peygamber Efendimizin getirdiği din, İslam dini yine aynı şekilde ebedidir ahirete kadar. Başka bir din gelmeyecek, başka bir şeriat gelmeyecek, başka bir tarikat gelmeyecek. Dolayısıyla bunların tefsiri ve beyanı Allah Teala bazılarının vesilesiyle, örneğin Peygamber Efendimizin vesilesiyle bir yere kadar anlattı. Ama ondan sonra gelecek olan kişiler bize bunu tefsir etmesi lazım, anlatması lazım. Eğer bunu yapmazsa biraz önce söylediğimiz o akli zıtlık ortaya çıkar. Allah Teala diyoruz hiçbir zaman hiçbir şeye muhtaç değildir. Bizim ibadetimize muhtaç değildir ve bize yolu anlatmamış olsun. Böyle bir şey olamaz. Peygamber Efendimiz kendisinden sonra hiç kimseyi seçmedi. Kendimizi kendimize bıraktı. Başıboş. Bir çobanın koyunları işte dağ başına götürüp de kurtların arasına bırakması gibi. Yahudilerin, Hristiyanların ve diğer büyük düşmanların dört gözle beklediği Peygamber Efendimizin vefatından sonra o kadar planlar yapıp bu ümmeti bölüp bölüp parça parça edip yok etmek için her şeyi planladıkları ve bunu bildiği halde Peygamberimiz ne yaparsanız yapın kendi aranızda birini seçin. Hatta daha da ileri giderekten başa kim geçirse geçsin hiç sorun değil. Yeter ki başa geçsin. Zulmetsin, kan emsin. Yeter ki başa geçsin. Yeter ki başa geçsin. Ona itaat edeceksiniz. Ulul emr odur. Ayette söylenen ulul emr, Nisa suresi elli dokuz. Ulul emre itaat edin, emir sahiplerine itaat edin. Aslında bu zalimlerdir. Onlara da itaat edin. Böyle dedi peygamber. Evet, bunlar akla zıttır. Akla terstir. Madem öyle, madem öyle, Bizler, biz Aleviler yolumuzu, yolumuzu, Kur'an'ı, Peygamberimizin, Peygamber Efendimizin o mübarek cümlelerini, hayatta nasıl yaşayacağımızı bütün teferruatlarıyla anlatmadı mı? Kesinlikle anlattı. Anlatmazsa o zaman Allah Teala Peygambere ve ulul emre itaati farz kılmaz. Çünkü öyle bir şey yok ki. Dikkat edin lütfen, burası çok önemli. Madem onlardan bize bir şeyler geldi, geldi, elimize ulaştı. O halde bunu bilmezsek, öğrenmezsek, öğrenmek istemezsek, şu anki içinde bulunduğumuz, şu anki içinde bulunduğumuz tefrikalar, bölünmeler, birbirimize düşmelerimiz normal olmaz mı? Öğrenmediğimiz için, o yola Ehl-i Beyt'in sözlerine sahip çıkmadığımız için, onlardan bize ulaşan ameli konularda noksan kaldığımız için bir cemevi, şuradaki cemevi, diğer birkaç sokak ötedeki cemevine düşman. Buradaki amelle oradaki amel fark ediyor. Buradaki dedeyle aynı konu başka bir şey söylüyor, oradaki başka bir şey söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Aynı konu. Buradaki başka bir şey söylüyor, oradaki başka bir şey söylüyor. Ya bu zıt değil mi? Yani bu zıtlık, akli terslik sadece cübbellere mi has? Sadece o sarıklı işte tarikat, acayip garip tasavvufi şeylere mi has? Yani sadece o dindar, şeriatçı kendini işte böyle çok dindar gösterip de artık orada uçmuş kişilere mi has? Yani aklın zıt oldukları yerler bizde geçmiyor mu? Yani biz nasıl oluyor da buradaki dede haktır, oradaki dede haktır, buradaki cemevi haktır, buradaki haktır. Nasıl oluyor bu? Hak bir tanedir. Hak bir tanedir. Evet, bunları kendimizde de işleyeceğiz. Kendimizde de bunları araştıracağız, düşüneceğiz. Ehl-i Beyt'in kapısına varacağız. Acaba hak nedir? Hak nedir? Eğer varmazsak, ki şu ana kadar varmadık ve bunun sebepleri var. Kamilen demiyorum elbette. Genel olarak. Genelinde varmadık. Sebebi ve neticesini de görüyoruz. Parçalanmalar ve düşmanın oyuncağı olmak. İzzeti bırakmak. İmam Hüseyin diyoruz. İzzet için, yücelik için, yol için kendi canından, Ehl-i Beytinden geçti, kurbanlık verdi Allah için. Bunu diyoruz ama bizler bir adım olsun o yolda adım atamıyoruz. İzzetli olamıyoruz. Onun bunun yemi oluyoruz. Birbirimize düşüyoruz. Birbirimizi inkar ediyoruz. Bir yere oturduğumuzda başlıyoruz birbirimizin gıybetini etmek. Birbirimizin arkasından iftiralar. Allah görüyor. Zamanın imamı da görüyor. Düşünün. Bir yani kameranın karşısında bir yerden bir şey satın alacağın zaman, kamera olduğu zaman insan ne yapıyor? Herkes dikkat ediyor. Hırsızlık olayı olmuyor değil mi? Neden? Çünkü kamera var. O kadar dikkatli kameralar, büyük kameralar. Şu an öyle ilim çağında yaşıyoruz ki yani buradan dünyanın öbür ucundaki kişiyi elimizin iç, e, avucumuzda görebiliyoruz. Bu dünyavi şeyler böyle olmuşsa eskiden bu tür şeyler söylenseydi inanmazdık değil mi? Yani Allah Teala bizi görmüyor. Zamanın imamına güç veremez yani. Zamanın imamı İmam Mehdi'ye güç veremez. Elinde böyle avucunda bütün insanları göremez.
Böyle bir şey olabilir mi? Evet. İnkar edilebilir. Hemen şu an inkar edilebilir. Aynı nasıl o şu anki ilmi inkar edildiği gibi eskiden. Evet. İmamlarımız yolu anlatmışlar. Kur'an'ı tefsir etmişler. Evet, ben yine vaktim azalıyor çünkü konu konuyu açıyor. Ama artık çare yok. Bu birkaç derslik imamet meselesine ve tevhid konulu derslerimize girmeden önce bir miktar Alevilik tarihini ve şu anki zamanda, şu anda bulunduğu durumu biraz anlatmak lazım. Sonuçta ben bir şey anlatmak istiyorum. Delillerim var ama bu delillerimi anlatacağım toplumu şu anki bulunduğu konumunu anlatmazsam söyleyeceklerim de havada kalır. Asıl almamız gereken şeyleri alamayız. Noksanları söylemezsek, kendi noksanlarımızı söylemezsek, kendimizi hep kamil görürsek hiçbir zaman ileri gidemeyiz. İlim arıyorsak Kur'an, ilim arıyorsak Ehlibeyt. Yolu gerçek bir şekilde gitmek istiyorsak yine Ehlibeyt. O halde bu konuları Ehl-i Beyt'ten, on iki imamdan yüzde yüz elimize ulaşan delillerle, yani nes, açık net, beyinat dediğimiz açık delillerle bunları inşallah işleyeceğiz ve yavaş yavaş bu konuları hazmedeceğiz, anlayacağız, anlatacağız ve gerçek bu olması gereken yol, gerçek dediğimiz o hak yolu, Alevilik yolu tekrardan kendini gösterecek. İnsanlar hakkın ne olduğunu artık dilimiz döndüğünce kime ulaşırsa anlayacak ve Rabbim bizi inşallah bu anlattığımız dersler, çünkü sonuçta Ehl-i Beyt'in yolunu anlattığımız için, Ehl-i Beyt'in yolunu anlattığımız için onların vesilesiyle Rabbimden istememiz de normaldir ve Allah Teala bizlerden onların yüzü suyu hürmetine kabul ediyor. Ve bu cümlelerim tabii ki sadece biz Alevi toplumuna değil. Çünkü Ehlibeyt sadece Alevi toplumuna has değildir. Bütün Müslümanlaradır. Bütün Müslümanlara. Çünkü Peygamberimiz bütün Müslümanlarındır. Ve Peygamberimiz kendisinden sonra Ehl-i Beyt'i bıraktı. Sadece ey Aleviler siz alın bu Ehl-i Beyt'i, diğerleri boş versin demedi. Böyle bir şey olmaz. O halde sadece biz Alevilere değil, belki bütün Müslümanlara sesleniyorum. Hangi gruptan olursa olsun. Ve bu tefrikanın, bölünmenin yok edecek, birbirimize düşmanlığı yok edecek tek mizan, tek temel Ehl-i Beyt'tir. Ama kimin söylediği Ehlibeyt? Kur'an'ın söylediği Ehlibeyt. Yüzde yüzlük aklın söylediği Ehlibeyt. Yüzde yüzlük elimize ulaşan, o belgelerle ulaşan yazılmış o mübarek cümleler, o Ehlibeyt. Evet, Rabbim bizi hak ve hakikattan, yoldan ayırmasın canlar.